Hoş geldiniz Galatasaray kariyerimizin ikinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe ile Süper Kupa finali oynayacağız. Sonra Bate Borisov'la playoff'lara gitmek için bir eleme maçı oynayacağız. Kadro hazır. Şöyle Jankat'ı da alalım. Evet, yine on biri değiştirmiyoruz. Kazanan on bir değil mi? Bizim ligimizdeki parola kazanan on bir ya da ülkemizdeki diyelim. Maça git dedik. Umarım kupayla başlarız sezona. Fenerbahçe'nin de kadrosunun çok iyi olduğunu biliyoruz. Bir Fenerbahçeli olarak değişik bir maç olacak benim için. Çıkın ve beni etkileyin. Fenerbahçe son iki maçını kazanmış. Onlar da Avrupa'da ilerliyorlar. dört iki üç bir. Biz de yine dört iki üç bir ile oynuyoruz ama tabii oyunculara verdiğimiz roller, talimatlar çok daha başka. Yine ön alandaki dört oyuncumuzun, Angelino'yu da bunlara dahil edelim. beş yetenekli oyuncumuzun bir şeyler yapmasını düşünüyoruz. Tabii Ndombele'de de enteresan şekilde özel yetenek bayağı on beş. Bu enteresan lafına çok takılanlar olmuştu ama <laughs> inadına söyleyeyim, biraz daha sinirleri bozalım. Sacha Boey'un kaç özel yetenek? dokuz. Top kapma on dört. Markajı kaç ya Sacha Boey'un, merak ettim. on dört, evet. Yapıştım bırakmıyor adamı ciddi anlamda. Sağlam bir savunmacı. Angelino, Ziyech, Kerem, Angelino, on bir numaralı Ndombele tek top penaltı. Ndombele tek top ve penaltı. Acaba yine Icardi'yi yardımcı forvet falan mı yapsak? Yardımcı forvet hücum. Penaltı verildi. Hadi bakalım Icardi. Geliyor mu? Evet, ters köşe. Icardi Livakovic'i ters köşeye yatırdı. bir sıfır öne geçtik. Çok iyi bir oyun kurulumuyla bu penaltıyı kazandık. Ee, şut e, konusunda biz daha iyiyiz ama sarı kart konusunda da daha iyiyiz. Boey'e hemen topa müdahalelerde sertliği azalt diyelim. Aynı şekilde Kerem Aktürkoğlu'na da Kerem Aktürkoğlu'nu da kanat forvet yaptık. Hani performansı yükselsin diye biraz e, bunu da buradan hatırlatmak istiyorum. Hadi ters ayaklı kanat tamam dedik ama e, şimdi burada şöyle bir olay var. Rakibin de kondisyonu çok fazla düştü. Bizim de çok düştü ve bu maçta iki gün sonra Şampiyonlar Ligi elemesi oynayacağız. Rakip de Konferans Ligi elemesi oynayacak. E, o yüzden ikinci yarı daha diri kalan takım maçı söküp alacak. Şu an kondisyonlar bizden yana. Biz biraz daha topa hakim olarak topu koşturarak oynadığımız için biraz daha diri kaldık diyebilirim ama altmıştan sonra, şu dakikalardan sonra hızlı düşüşler yaşanacaktır. Evet, gördüğünüz üzere epey bir e, düşüş oldu. Hemen geldik abi buraya şimdi. Sacha Boey yerine Kaan Ayhan'ı atalım ama Kaan Ayhan kanat bek destek olmaz. Standart bek destek yapalım. Hızlanma falan isteyecektir gene ama e, en azından o pas konusunda biraz daha takımı rahatlatacaktır. Ee, başka kimi değiştirebiliriz? Angelino kalsın biraz daha. Tore Ndombele yerine Eyüp Aydın, Kerem Aktürkoğlu yerine de Barış Alper Yılmaz'ı atalım. Barış Alper Yılmaz burada sağ ayağı daha kuvvetliydi. Sol ayağı da kuvvetli ama burada kanat forvet olarak bizim işimizi görecektir. Değişiklikleri onayla dedik. Evet, üç değişiklik yaptık. üç yerliyi dahil ettik. Yerli oyuncuların değeri ligde anlaşılacak. Çünkü üç yerliyle oynamak durumundayız. Kaleye de bir yerli oyuncu, dediğim gibi Uğurcan Çakır. Kocaeli kariyerinde hatırlarsınız belki Erce kardeşler inanılmaz performans göstermişti. İki sene üst üste ligde yılın kalecisi seçilmişti. Zaha yerine buraya Tete'yi atalım. Son değişiklik hakkımız kaldı. Hakim Ziyech yerine Dries Mertens'i atalım. Dries Mertens ve beş değişiklik hakkımızda kullanmış olduk. Rakip enteresan şekilde hiç değişiklik yapmadı. Ee, ama tabii yetenekli oyuncuların tamamını sahada tutuyor. Gerçi değişiklik yaptılar ya. Evet, Süper Kupayı müzemize götürüyoruz. Çok fazla pozisyon yoktu. Ya benim açımdan çok büyük sorun değil. Kazandığım sürece, kupaları aldığım sürece pozisyona girip girmemek benim için çok önemli değildi. Çok sıkışık fikstürde yapılan bu maçlar, Fenerbahçe'de hazırlık maçı falan yapmıştı. Yapay zekaya da buradan e, giydirelim. Böyle saçmalık olmaz. Hazırlık maçını iptal etmiş mi bakacağım. Evet, kupa Muslera'nın elinde ve sezona kupayla başladık. bir sıfırlık çok gösterişsiz, çok sakin bir maçtı ama bence çok normal. Oturması zor bir oyun tarzımız var. Biraz sabretmemiz gereken bir oyun tarzımız var. Kim takla atacak? Şu takla atacak. Evet. on altı numara Ndombele <laughs> olması lazım. Maç sonuna gittik. Soyunma odası dedik. Ee, alnınızdan her yerinden öpüyorum Rüştü. Evet, güzel oldu. Devam dedik. Süper Kupayı da kazandık. bir kırk dokuz gol beklentimiz var ama bunun yarısı zaten e, penaltıyla alakalıydı. E, ama ona rağmen çekilen şutlar, gol beklentisi ve top kontrolü konusunda üst düzey oynadık rakibimize karşı. Lucas Torreira yüzde yüz topa müdahalede başarı oranı inanılmaz. Fikstür. Fenerbahçe'nin fikstürüne bakacağım. Hazırlık maçı oynamışlar. Ee, Becao, Batshuayi geniş bir kadroyla oynamışlar. Umut'a falan şans vermişler. Antrenman, dinlenme. Bir gün dinlenme vereceğim takıma. Bate Borisov ters bir ekip olabilir. Şu rejenerasyon antrenmanını kaldıralım. Onun zaten maçtan sonra var. Ee, şuraya takım çalışması yapabilecek miyiz? Yetiştirebilecek miyiz? Onu merak ediyorum. Evet, rejenerasyon yerine maç hazırlığı, takım çalışması. Takım çalışması antrenmanı maçtan önce veya maçın olduğu hafta yapmak e, güzel oluyor. Çünkü takımın birbiriyle olan uyumunu arttırmaya yönelik bir antrenman. İstedikleri forma numarasını zaten herkese forma numarası verdik. Herhangi bir değişiklik yok. Numaraları gönder dedik. Ee, evet başkanım, ne istiyorsun? otuz dört bin yüz otuz beş adet kombine satmışız. Güzel. Bate Borisov maç önündeyiz. İlk maçı kendi evimizde oynayacağız. Kerem Aktürkoğlu'nun performansının artması için Dualar ediyorum. Nasıl artacağını biliyorum ama şu an için yapmayacağım o hamleyi. Ee, maçı kazanmamız gerekiyor abi. Başka bir şeyi kabul etmiyorum. Kendi evimizde avantajlı bir skor alacağız ama tabii takımın e, nasıl bir tepki vereceğini çok merak ediyorum. Ciğerler, e, dalaklar yere düşebilir maç sonuna doğru. Neyse ki sezona çok hızlı tempolu bir şeyler yaparak başlamadık. İslamovic nasıl bir oyuncuymuş? Eyvah, kesin attı şimdi, bu profile baktık ya. Rakipte ilk oyuncu sarı kart gördü. Ziyech, Nelson'a gene izin vermediler. Ziyech aldı yine. Aferin. Torreira, Zaha her şeyi yapabilir bak. Zaha. Zaha kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Orada topla buluşuyor. Çekiyor falan bir şeyler yapıyor. İçeriye dışarıya sağa sola pat anlamıyorsun atıyor. Çok iyi bir top. Zaha ah ah. Bıraktı ama olmadı. Angelino atak tazeliyoruz. Ndombele, Torreira, Sacha Boey. Boey bıraktı. Wilfred Zaha. Wilfred Zaha. Yani herkes Icardi'nin peşinden koşarken, herkes Icardi'yi markaj almaya çalışırken Zaha bulduğu bütün boşluklarda topu ağlara gönderiyor. Nelson direkten döndü. Sacha Boey ve Zaha inanılmaz performanslar gösteriyor. Eyvah, neler oldu? Duran topta direkten dönen top. Sonrasında Muslera çizgi üzerinde müdahale etti. Evet, İslamovic'in vuruşu dışarı çıktı. yirmi dördüncü dakika. dokuz şut çektik. yedisi kaleyi bulmuş bu arada. on şut çektik. yedisi kaleyi buldu. Haydi Ziyech asist de yap. Biz de biz de. Aferin. Kerem indirdi. Sanchez. Lan. Davinson Sanchez'in önüne Renato Sanches yakışmaz mı ya bir de? Angelino çok iyi bıraktı. Kerem, Kerem, Kerem. Aferin sana. Hadi bakalım, şeytanın bacağını kırdık Kerem. Umarım daha iyi performans gösterir. üç sıfır. Ee, rakibe de çok fazla şans vermiyoruz. Icardi'yi biraz daha oyuna dahil etmek için yardımcı forvet hücum yapıyorum. Nelson olmadı be. Evet, ilk yarı sonuçlandı. bir otuz iki gol beklentisi. Sanki şöyle bir şey var. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor? Ee, çek, yani bu kadar şut çektiğimiz maçlarda sanki iki falan oluyordu gol beklentisi ya. Yani sanki böyle biraz daha düşmüş mü? Bir, bir şey mi olmuş? Ya da bir tek bende mi böyle bir hissiyat var bilmiyorum ama bu hissiyat yani takip edip bakmadım açıkçası. Ziyech.
Tamam, biz de sakin. Aferin Ndombele. Nelson hemen geldi. Sanchez görev yerine dön. Nelson iyi bıraktı. Zaha. Bırakıyoruz, arkamıza yaslanıyoruz. Zaha bize şovunu yapacak. Nelson'a gel dedi. Oyuna dahil ol. Stoperleri de dahil etti. Ndombele. Ndombele. İp gibi gitti top. Bu golün tekrarı izlenir. Zaha burada stoperleri oyuna dahil etti. Nelson Sanchez'e. Ndombele döndü. Kalçadan abi. Kalçadan vurdu. İnanılmaz bir vuruş. Ve top ağlarla buluştu. Ee, altmış beşinci dakika değişiklik yapalım. Şimdi çok fazla değişiklik yapmıyorum. Belli dakikalarda e, çünkü takım uyumunun da sağlanması lazım bir taraftan da. Bunu da göz ardı etmeyelim. E, Angelino yerine Kazımcan Karataş, e, Nelson yerine veya yapmayalım. Sacha Boey yerine Kaan Ayhan'ı atalım. Tam kanat bek destek olsun. Evet, yani hız hızlanma biraz kötü olacak ama bakalım. Belki Torreira kapatabilir orayı. E, Ndombele yerine Sergio Oliveira at- atalım. Ya da Eyüp Aydın'ı mı çakalım direkt ya? Direkt Eyüp Aydın ya. Duygusal yaklaşmayalım. Icardi kalsın, Ziyech, Zaha tam hücum hattını değiştirmedik. üç oyuncu değişikliği yaptık. Rostrelov. Evet. Yapmayın. Muslera yapma be. Ama önünde çok kalabalık. Topu görmedi şimdi. Doğru söylemek lazım. Evet, topu görmedi çok fazla orada. Kalabalığın önünden geçti. Andrei Kudravet evet, çok vasat bir kaleciymiş. Ee, yani bir beş olursa güzel olur bence. Bu pozisyondan sonra değişiklikleri yapacağız. Hakim Ziyech topu da aldı. Topu ağlarla da buluşturdu. beş geldi. Ee, Nelson yerine Abdülkerim Bardakçı. Sanchez'i sağ tarafa atalım. Kerem yerine de Barış Alper Yılmaz. Evet, değişiklikleri kaydet dedik. beş oyuncu değişiklik hakkımızı kullanmış olduk. Üşenmeden şurada standart bek destek yapalım Kaan Ayhan'ı. Çok fazla bindirme yapmaya çalışmasın. Çünkü e, atletik anlamda çok fazla o rolün karşılığını veremeyeceği için çok fazla boşluklar bırakıp geri koşmaya çalışacaktır. Şu an iyi oynuyor. Oyuna sonradan giren oyuncular arasında herhalde en iyisi o. Evet, maç bitirdik. beş birlik net bir galibiyet. Ee, Zaha şova devam ediyor. Icardi henüz açılamadı ama yani kardeşim Icardi'ye de top bırakmıyorlar yani.
Yaratıcı forvet hücum modunu açıyoruz Icardi'nin. Evet, maç sonu basın toplantısı övelim. Aslında çok bu oyun tarzına uygun değil Icardi'nin yaratıcı forvet hücum oynaması ama yapıştıralım gitsin abi. Icardi iyi, iyi bir Icardi her zaman bitiricidir. E, Bate ile ikinci maçı tarafsız saha. Tabii Ukrayna'da maçlar oynanmadığı için tarafsız sahada oynayacakmışız. Hemen bu maça atlayalım. Dağıtılacak primlere karar vereceğiz sezon boyunca. Burada iki nokta üç milyon euro transfer bütçemiz var. Takımdaki oyuncuların biraz moralini bozacaktır bu yapacağım hamle ama şöyle lig, kupa ve Avrupa'da kısıtlamaya gidersek altı nokta yetmiş beş milyon euroluk bir transfer bütçesi bulduk kendimize. Onayla diyorum. Bakalım takımda morali kimlerin bozulacak? Hemen onları bir tespit edelim. <laughs> Para gözleri bulalım. Evet, burada Davinson Sanchez, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Demirbay, Sacha Boey, Kazımcan, Halil. Ya yapmayın be abi ya. Abi Icardi'den utanın biraz ya. Icardi'den utanın, Zaha'dan utanın, Ziyech'ten utanın, Ndombele. Yalnız kafası topta olan herkes, tamam mı abi? Hiç umurunda değil. Bu arada e, transfer bütçemizin şimdi e, altı nokta yirmi altı milyon euro olduğuna e, göre bir şeyler yapabiliriz. Maaş bütçemiz elli iki altı milyon euroluk da bir maaş bütçesi var. E, şimdi biraz e, transfer hamlesi bakacağım. Tabii bu hemen şimdi alınacak bir oyuncu değil. Çünkü lige kayıt ettirme konusunda, Avrupa kayıt ettirme konusunda sıkıntılar yaşıyoruz biliyorsunuz. Genç oyuncular olabilir. Sezon sonu kadromuza katacağımız oyuncular olabilir. Biraz o havuzları karıştıracağım ben. Geleceğe yönelik transferler yapması açısından da bu, bu parayı iyi değerlendirmemiz lazım. Bate maç önündeyiz. Orta sahadaki iki oyuncumuz uyum yakalamış. Bu beni açıkçası mutlu etti. Ndombele ve Torreira arasındaki şu bağ olumlu bir şey bizim için. Umarım en kısa sürede diğer takımdaki oyuncular için de bu geçerli olur. Kaan Ayhan'ı kadroya kayıt ettirmiştik. Bundan bahsetmiştim. Şimdi bu maçı da oynuyoruz ve bu bölümü bitireceğiz. Sürpriz bir İtalyan stoperle görüşme halindeyiz. Kulübüyle anlaştık, oyuncuyla anlaştık ve iyi bir paraya da bitiriyoruz transferi. Henüz yirmi beş yirmi altı yaşında bir stoper. Sözleşmeyi e, yapıyoruz ama sezon sonu Türkiye'deki lig bittikten sonra takıma katılacak. Bu yüzden gelecek sezona hazırlık için yaptığımız bir transfer. Belki Victor Nelsson ya da Davinson Sanchez'in satışından sonra direkt o stoperi alıp getireceğiz ve gerçekten kadro kalitesinin de altında olan bir stoper değil, kaliteli de bir oyuncu. E, tabii diğer takımların da ilgisi ve teklifleri var. E, kaliteli bir oyuncu olduğundan dolayı. Şimdilik ona yöneldik. Diğer genç oyuncu transferlerine giriştik ama çok fazla açıkçası sıcak yaklaşılmadı. Bir de şöyle bir durum var. Hani oyuncuyu aldık, bir sene sonra gel, yani sezon sonunda gelecek, e, gelecek kiralayacağız vesaire, gelişimi sekteye uğrar diye o işi biraz rafa kaldırdık. Doğrudan takıma katkı sağlayabilecek, geldiği andan itibaren bir oyuncuyla anlaştık. Şimdi maça dönelim. Ee, yine kazanan on birle çıkıyoruz.
E, lig henüz başlamadı. Lig başlayınca ne yapacağız? Bu stoperi mecburen Abdülkadir'le kuracağız. Umarov iyi geldiler. Eyvah, bomboş. Neyse ki kötü bir vuruş. Bu atak Muslera'nın kucaklarında sonuçlandı. Rakipte bir oyuncu sarı kart görmüş. İyi sert başladılar. Haydi duran toptan atalım. Kaleci. Hadi Ziyech. Offside'mış. Tüh. Offside olmasa kesin döneni atıyordu zaten Zaha. Şey Ziyech. Pardon, Zaha ile karıştırdım. O işleri Zaha yapıyordu. Ee, sağ kanat yine iyi. Ee, Boey ve Zaha etkili. Şimdi Ndombele ile Zaha takımdaki en iyi oynayan oyuncular. Hadi bir ön direk. Nelson direkten döndü. Olmadı be kardeşim ya. Bu da olmadı. Nelson, Torreira orta sahada oyun kuruyoruz. Ndombele. Koşu atan oyuncular var. Zaha, Icardi. Yine bir direkt. Yani gerçekten enteresan oldu. Yağmur da yağıyor tabii. Gol olup yağmadık ama yine oyuncularımız baskılı oynuyor. Rakip tek şut çekti. Etkili bir pozisyondu, kabul ediyorum ama sadece bir şut çekebildiler. Yine istediği gibi oynayan takım biziz. E, rakip kaleye çekilen şut sayısından memnunum diyorum. Bu şekilde takımımı da şut çekmeye e, teşvik ediyorum. Ndombele, Zaha, Ziyech iyi oynuyor. Tabii altmış oldu artık. Biraz da ligi düşünerek e, Sanchez yerine burada Abdülkerim Bardakçı, Angelino kalsın. Ndombele çok iyi oynuyor. Kerem, niye bu kadar kötüsün Kerem sen ya? Yani seni hücum yapalım hadi maç içinde de. Öf, Ndombele yerine Eyüp Aydın. Şöyle deneyelim bakalım. Şu an üç yerli ile sahada bulunuyoruz. Ligde de bu şekilde başlayabiliriz. Eyüp iyi pas. Icardi, Angelino tek top Kerem'e ama geçmedi. Şimdi sol açıktaki oyuncuyu hücum yaparsak savunmaya çok daha az yardımcı olacak. Bu da takımın biraz oyununun aksamasına sebep olacak. Güzel bir pozisyon daha kaçtı bu arada. Haydi Eyüp. Asistle gel. <laughs> Zaha'yı kesip Barış Alper Yılmaz'ı oynatayım mı? Abi Icardi şaka gibi değil mi? Yani pozisyona da giriyor yani. Pozisyonlar da var. Ama olmadı bir türlü. Sezona da iyi başlayamadı ama ben çok iyi olacağına eminim. Çok iyi geldik. Icardi çok iyi bir top. Zaha. Bu maçı da boş geçmedi. Wilfred Zaha. Her iki ayağında kullanıyor. Bak sağ ayağıyla yaptı bu vuruşu.
Ee, Icardi çok iyi bıraktı topu. Ee, Kerem yerine buraya Mertens'i atalım. Kanat forvet destek. Tabii Mertens buradaki oyunumuza, hatta Mertens e, ters ayaklı kanat destek, Zaha'yı kanat forvet hücum, şey kanat forvet destek yapabiliriz. Ziyech yerine buraya Kerem'i atalım. Ee, Sacha Boey yerine Kaan Ayhan, ama tabii şunu asla unutmayalım. Standart bak destek yapacağız. Ama çok böyle de çok şey kalıyor. Yani Torreira savunmacı, Kaan Ayhan çıkayım mı çıkmayayım mı sürekli bindirme yapacak bir oyuncu değil ama biz yine de onu oraya iteceğiz inşallah. bir sıfır kazandık deplasmanda ama iki tane topumuz da direkten döndü. Değil mi? iki ona bir bakalım maç istatistiklerine. Evet, iki tane topumuz direkten dönmüş. iki tane mutlak gol pozisyonumuz var. dört tane gol pozisyonumuz var. yirmi şut çektik. altısı kaleyi buldu. Abdülkerim oyuna girdi. İkinci yarıda bir de sarı kart gördü. Ee, tebrikler çocuklar. Ee, iyi oynadık. Skor belki yansımadı skora ama tabii direkten dönen topları da dahil etseydik en azından bir tanesini atsaydık iki sıfırla bu e, olayı geçecektik. Yani bu turu iki sıfırla geçecektik ama toplamda altı birle turu atlayan taraf olduk. Çok güzel. Kerem de ilk kez forma giymiş. Şampiyonlar Ligi'nde playoff e, turunu attık. Evet, Sparta Prag. Avrupa'da şu ana kadar oynadığımız en net takımla oynayacağız. Elenme riskimiz de var. Sparta Prag kaliteli bir takım çünkü. Ne kadar kaliteli onu da sahada göreceğiz. Ben hep böyle beklentiyi küçültüyorum, azaltıyorum. Beklentiyi azaltıyorum ki biraz daha rahat geçsin bu maçlar diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümü de burada noktalıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne bir tur kaldı. Sparta Prag'la oynayacağız. Lig başlıyor. Antalya, Pendik, Adana Demir. Ee, çok sert bir başlangıç değil ama e, hani deplasmanda başlamak çok kolay olduğunu da söyleyemeyeceğim. Çünkü Antalya deplasmanı, oradan Sparta Prag, evimizde Pendik'le ve Sparta Prag'la oynayacağız. İki zorlu deplasman diyebileceğimiz iki deplasman. Sonra kendi evimizde iki rahat maç yapacağız. Ve bence Şampiyonlar Ligi'ne de katılacağız. Lige de galibiyet serisiyle başlayacağımıza inanıyorum. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.